Değerli basın mensupları, Hak ve Eşitlik Partisi Sivas İl Başkanlığı'nı 14.11.2014 tarihinde kurmuş bulunmaktayız. Sivas halkı vatansever ve milli duruşu ile her zaman Cumhuriyetimizin önem arz eden şehri olmuştur. Nitekim 4 Eylül 1919 tarihinde de Gazi Mustafa Kemal Atatürk milli mücadelenin temelini bu şehirde atmıştır. Aynı zamanda liderimiz Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanımız Osman Pamukoğlu partimizi 4 Eylül 2008 tarihinde bu milli ruh ile kurmuştur. Siyaset bir gruba dahil olmak değil, bir duruşa sahip olmaktır diyen her Türk evladına, memleketin üstüne oynanan oyunlara hayır diyen her Anadolu kartalına sen yoksan bizler bir kişi eksiyiz diyoruz ve her Sivas yiğidini bu milli mücadeleye, davamıza davet ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.